Sayfa 166'nın çözümleriyle birlikteyiz. Çok önemli bir kazanım arkadaşlar. ÖSYM sık sık buna yer veriyor. Sınavlarında soruyor. Toplam fark ve iki kat açı formülleri kullanılan şekil soruları. Şimdi öncelikle bir şekil sorusuna nasıl yaklaşmamız gerektiğini daha önceki şekil soruları testlerinde anlattım ama bir kere daha tekrar edeceğim. Bakın bu sırayla kafanızda düşünün. Ben geometri yapamıyorum, geometri gördüğümü korkuyorum diyenler geometriyi bir sistematikle matematikselleştiriyorum. Bu 1, 2, 3, 4'ü düşüneceksiniz. Olmadı. Sonuncuyu şimdi yapacağımızı yapacaksınız. Şimdi x açısının tanjantı soruluyor. X açısı bir dik üçgenin içinde mi? İki kenarını bildiğiniz bir dik üçgenin içinde mi? Değil. X açısını iki kenarını bildiğiniz ikinci düşüneceğiniz şey. Bir dik üçgenin içine taşıyabiliyor muyum? Ben buraya x derim, başka bir şey yapamam. Ve bu da iki kenarını bildiğim bir dik üçgenin içi değil. Son çare, üçüncü çaremiz şuydu daha önce. Ek çizim. Şimdi ben x'i bir dik üçgenin içine sokabilir miyim? İşte buradan dik inerim falan filan bir şeyler yaparım. Buradan mı iniliyor? Nerede iniliyor? Ama bu da çare değil burada. O zaman son aşama, dördüncü aşamaya geleceksiniz. Dördüncü aşama şu. Önce verilenleri bir yazalım. DE eşit EC demiş. CF 2 FB demiş. Ben buraya 4, 2, 3, 3 diyorum. Bakın niye 4, 4K, 2K, 3K, 3K demedim. Kareymiş ya. Yani K'lar gideceği için demedim. Sayı da verebilirsiniz. Sıkıntı yok. Peki niye 2'ye 1 vermedim? Kesirli gelmesin diye. Öbür kenar 3 bölü 2, 3 bölü 2 olmasın diye 4'e 2 verdim. Şimdi son aşama şu. Çok iyi dinleyin. X'i iki kenarını bildiğim dik üçgenin içinde bulunan iki farklı açı cinsinden ifade edebilir miyim? Derdim bu olacak. Bunun için elimden geleni yapacağım. Nasıl yapacağım? Bir de x'i ya da onun bütünleri olan 90 x'i. X'i ya da onun tümleri olan 180 eksi x'i. Çünkü burada bütünlerine ulaşacağım. O da şu, bakın. Buraya m, buraya n dersem şuradaki açı iki iç açı dış açı toplamından m artı n gelir. Ben şimdi m'nin bulunduğu dik üçgendeki iki kenarı da biliyorum. Nazilli'nin bulunduğu dik üçgendeki iki kenarı da biliyorum. Böylece toplam formülü, toplam fark formüllerini kullanabiliyorum. Nasıl kullanacağım? X artı m artı n'nin 180 olduğunu biliyorum ben. X'i yalnız bırakacaksın. Çünkü x ile ilgili bir trigonometrik oran istiyor. Bunu da eksi parantezinde yazıyorum. Tan x'i bulacağız. Her iki tarafın tanjantını alıyorum. Ne oluyor burada? İndirgeme var. 180 eksi tanjantta ne oluyordu? İkinci bölge. İsim değişikliği yok. Önüne eksi alıyor. Yani eksi tan m artı n'yi ben bulursam tan x'i de bulmuş olacağım. Bu açılım artık. Ne oluyor? Tan m artı tan n bölü 1 eksi tan m çarpı tan n.
Eksisi duruyor. Tanjant M'yi okuyorum. Karşı dik kenar, bakın bu bir dik üçgen. Bu da bir dik üçgen. M'nin karşısındaki dik kenar 3, komşusuna dik kenar 6 olduğu için tam M'yi yazalım buraya. 3 bölü 6 yani 1 bölü 2 buluyorum. Tan N'yi, N'nin karşısındaki 6, komşusundaki 2 olduğu için 6 bölü 2'den 3 buluyorum. Şimdi götürüp yerine yazmak kalıyor. Eksi var. 1 bölü 2 artı 3 bölü 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 3'ten 3 bölü 2. Yerimiz kalmadı. Şuraya yapalım. 1 bölü 2 artı 3 7 bölü 2 yapıyor ama eksi 7 bölü 2 unutmayın. Aşağısı da 2 eksi 3'ten eksi 1 bölü 2. Böylece 7 olarak buluyoruz arkadaşlar. Cevabımız ne geliyor? Adana geliyor değil mi? Eksi, eksilik hata yok. Tamam, devam. İkinci sorumuza bakalım. ABD dik üçgen 1 3 vermiş. X'i soruyor. Şimdi bulabileceklerimizi bulalım. 3, 5 şurayı bulabilirim. Bir şey daha söyleyeyim hadi orayı bularak. Burası kök 10. Burası 25, 9 daha kök 34. Bakın. Bir sonraki testlerde bununla karşılaşacağız ama bir üçgenin 3 kenarını da biliyorsanız, bakın burada gerek kalmayacak. Bir üçgenin 3 kenarını da biliyorsanız kosinüs teoremi kullanarak herhangi bir açısının kosinüsüne ulaşabilirsiniz. Bu da demek ki kosinüse ulaştığınız zaman bütün sülalesinin trigonometrik oranlarını bulabilirsiniz demek. Bunu da aklınızda tutun. Eğer sıkışırsanız amele yol olarak bunu kullanabilirsiniz. Şimdi biz ne yapacağız? Biz başka bir şey ifade etmeye çalışacağız. X'i başka iki açı cinsinden ifade etmeye çalışacağız. Nasıl ifade edebiliriz? Mesela ben buraya A desem ya da Y desem hadi. Burası x artı y olmuyor mu? Gayet de güzel oluyor. O zaman ben tanjant x artı y'yi okuyabilirim. Tanjant x artı y neye eşit? Karşı bölü komşudan 3. Bu bir açılım. Bu bir açılımsa ben bunu tan x artı tan y bölü 1 eksi tan x çarpı tan y diye yazarım. Bu 3'müş. Şimdi tan y'yi de görebiliyorum ben. Tan y ne? 3 bölü 5 karşı bölü komşudan. Tan y'lerin yerine 3 bölü 5 yazalım. Tan x artı 3 bölü 5 bölü 1 eksi 3 tan x bölü 5 eşit 3'müş. Şimdi yapacağım şey içler dışlar çarpımı. Tan x artı 3 bölü 5 eşittir 3 eksi 9 tan x bölü 5. Tan x'leri bir tarafa toplayalım. Sayıları bir tarafa toplayalım. Ne oluyor? Tan x artı 9 tan x bölü 5 14 tan x bölü 5.
3 eksi 3 bölü 5 ne oluyor? Şuraya yazalım. İşlem yapmayı görelim. 15, 12 bölü 5 yapıyor. 5'ler gitti. 14 tan x eşit 12 geldi. Her iki tarafı 14'e bölersem de tan x 12 bölü 14'ten 6 bölü 7 olarak bulundu. Evet, üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruyu biraz uzatacağım. Farklı bakış açıları geliştirmeniz için. Sadece ilk kısımları söyleyip geçeceğim. Bir tanesini çözerim. Bir tanesi de çok güzel bir çözüm. Sayıları ona göre ayarlamıştım. Yani gören için süper çözüm olur. Şu açıya A, şu açıya B dedim. Köşe açı x artı A artı B 90 derece. Ben x'i yalnız bırakırsam 90 derece eksi A artı B gelecek. Bakın bu videolar için ilk soruyu mutlaka izleyin. Orada konuyu anlatıyorum. Cot x. Her iki tarafın cot x'ini alırsak da olaya dönüşmüş oluruz. Birinci yol bu olsun. Şimdi ikinci yol bakalım. İkinci yolda ne yapabiliriz? Şuradaki açıya A diyelim. Bu ikinci yolu sonlandıralım. Sonuna kadar getirelim. Şurası da Z kuralından bu buna paralel olduğu için x artı A olacak. Bu dikdörtgen. Burası 6. Şimdi ben tanjant x artı a'yı okuyabilirim. Tanjant x artı a. Karşı bölü komşudan 6 bölü 8'den 3 bölü 4. Şurayı da 11 yazalım. Bunu açarım. Tan x artı tan a. Tan a da bu dik üçgenin içinde. A açısı. 2 bölü 11. 2 bölü 11 yazdım. Bölü. 1 eksi tan x çarpı 2 bölü 11'den 2 tan x bölü 11. Bu da eşittir 3 bölü 4. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız yukarıdaki soru gibi sonuca ulaşırsınız. Ama bu sorunun güzelliği şu. Ben bu soruyu şu yüzden <laughs> yazmıştım. Şimdi şunu çektim. Burada 90 derece 3, 4, 5 üçgeni geldi. 6, 8, 10 üçgeni. Burası 10 geldi. Burası 90. 121 4 daha 125 kök 125 5 kök 5 geldi. Bak 5, 10, 5 kök 5 üçgeni bir dik üçgendir. Burası dik. Her zaman gelmez tabi. Değerleri tutturmak lazım. Burada tutturmuşuz. Buradan tan x'i kolaylıkla karşı dik kenar 5, komşu dik kenar 10, 5 bölü 10'dan 1 bölü 2 olarak buluruz. Cevabımız Adana. Devam. 4'e bakalım. 5, 12, 13 yapıştıralım şunları. 9, 12, 15 dursun. Lazım olur belki. Cos x sorduğuna göre lazım olacak. BAC açısı şu açıya x demiş. Bunun kosinüs değeri kaçtır diyor. Ben x'e m artı n diyorum. X m artı n olsun. Ben kosinüs x'i bulacağıma kosinüs m artı n'yi bulacağım. Bu da kosinüsün açılım formülü. Cos m çarpı cos n eksi sin m çarpı sin n.
Kosinüs M komşu bölü hipotenüsten 12 bölü 15. Kosinüs N komşu bölü hipotenüsten 12 bölü 13. Eksi. Sinüs M 9 bölü 15. Sinüs N 5 bölü 13. Bakın iyi dinleyin beni. Buralarda sadeleştirmeler var diye böyle sadeleştirme falan yapmaya kalkmayın, tamam mı? Bir böyle bir şey de var, bir de olasılıkta bununla karşılaşırsınız. Çünkü sadeleştireceksiniz, arada da işlem var. Belki gene payda işlemeniz gerekecek. O yüzden direkt bu 144. Çünkü şu an paydalar eşit zaten. Bu da 9 kere 5'ten 45 bölü. Bunu çarpmanıza gerek var mı? Çok yok. Yazın. Şu işlemi yapın. Ne yapıyor? 99 bölü 15 kere 13 yapıyor. 99 ile 15 sadeleşiyor 3 ile. 33 bölü 5. Sadeleşen başka yok. Cevap 33 bölü 65 olarak Adana olarak bulunacaktır. Şimdi 5'e bakalım. 5. Yamuk vermiş, x vermiş. Tanjant x kaçtır? Tamam, 5, 12, 13 yapıştıralım. 3, 4, 5 yapıştıralım. Dik yamukmuş zaten. Bir yoldan bir kere daha bahsetmek istiyorum. Dik yamukta ben bu kenara ulaşırım. Bu kenara ulaşırsam amele yolla da soruyu çözerim. Şu üçgende üç kenarı bildiğim için kosinüs teoremini patlatıp cos x'i bulduktan sonra tan x'e geçerim. Ama kolay, şık yolu seçelim. O da şu mesela. Buraya A, buraya B dersem ikinci yol bu olsun mesela. A artı B artı x 180. Başka iki açı cinsinden ifade edebilirim. X eşittir 180 eksi A artı B. Ama daha şıkkı da şu. 180 ile 180 ile uğraşmak istemiyorsanız. Burası A. Burası B olsun. Şunlar birbirine paralel. Sola bakan açıların A ile B'nin toplamı sağa bakan açının toplamına eşitti. Doğru da açı konusunda gördük bunu. O zaman x eşittir A artı B. Tanjant dediği için her iki tarafın tanjantını alıyorum. Tan A artı B geliyor. Onu da açılım yapacağım. Tan A artı tan B bölü 1 eksi tan A çarpı tan B. Tan A'yı okuyorum. Dik üçgen 3, 4, 5, 3 bölü 4. Tan B'yi okuyorum. 5 bölü 12 bölü 1 eksi 3 bölü 4 çarpı 5 bölü 12. Payda eşitliyorum 12'de yukarıyı. 9, 5 daha 14 bölü 12 geldi. Aşağıyı da payda eşitleyelim. Sadeleştirme yapalım. Yapalım. Öyle eşitleyelim. 3 ile 12 sadeleşsin. 4 gelsin. 16 yazacağım. Buradan da 11 bölü 16 mı geldi? İnşallah hata yoktur. Videoyu tekrar çekmek zorunda <laughs> kalmayız. Birinci kesir aynen. İkinci kesir ters çevirip çarpınca geliyor. Ne yapıyor şimdi? Şunlar 4 ile sadeleşiyor.
4'e 3 geliyor. Başka sadeleşen var mı? Yok. 56 yukarısı 33 aşağısı. 56 bölü 33 Edirne geliyor. 6'ya bakalım. Evet. AB çarpı CD çarpımının x türünden eşiti nedir diyor. Güzel bir soru. AB çarpı CD çarpımı. 1 vermiş. Oradan bir şeyler soruyor. Şimdi x'i kullanalım. X'i nasıl kullanalım? Hipotenüs 1. Şimdi karşı bölü hipotenüs sinüs değeri olduğu için ben buraya sinüs x diyebilirim. Niye? Sinüs x eşittir deyin. Sinüs x bölü 1. Sinüs x eşit sinüs x. Buraya da cos x diyebilirim. Niye? Cos x eşittir komşu bölü hipotenüsten cos x bölü 1. Tamam. AB çarpı CD çarpımını istiyor bizden. Unutmayın. Şimdi ne yapacağım? Elimde bir açıortay teoremi var. Gelip ben açıortay teoremi kullanabilirim burada. Cos 2x'in sin x oranı şu kenarın şu kenarı oranı diyebilirim. Ama daha güzel bir şey görmeye çalışalım. Birini buldum zaten. Cos x, öbürünü bulacağım. Şimdi şuradan şuraya dik inelim. Bu indiğim dik burayı cos x yapar, burayı da sin x yapardı. Tamam. Şimdi CD'yi soruyor. Buradaki açıda 90 eksi 2x. Şimdi içinde sinüs x bulunan, CD bulunan, bir de 90 eksi 2x bulunan bir şey yazacağım. Bu da sinüs 90 eksi 2x. Sinüs 90 eksi 2x ne ediyor? Karşısı sinüs x. Hipotenüsü CD. Sinüs 90 eksi 2x de cos 2x yapıyor. Cos 2x eşittir sin x bölü CD bulduk. CD'yi yalnız bırakalım. CD neye eşit çıkıyor? CD sin x bölü cos 2x çıkıyor. Ben AB'yi de bulmuştum, cos x'ti. Şimdi AB'yi yerine yazalım. AB çarpı CD'yi bulacağım ya. AB cos x. CD sin x bölü cos 2x. Bunu da yazdık. Yukarıda cos x çarpı sin x geldi. Bu ne demek? 1 bölü 2 sin 2x demek. Bölü cos 2x. Sin 2x bölü cos 2x ne demek? Tanjant 2x demek. Yani 1 bölü 2 tan 2x, yani tan 2x bölü 2 benim yanıtım olmuş oluyor. Cevabım Denizli arkadaşlar. Öbür sayfada görüşürüz.